Canlı yayını açıyor şu anda.
Bizim oylamamız vardı.
Kaç para olmuş ona
E,
Ben bir şey
Ertem?
bilmiyorum.
söyleyebilir miyim?
Alperen Metin için evet.
Bizim oylamamız vardı.
Kaç yaşında bu yavru?
Bak söylüyorum. yirmi sekiz aylık, iki buçuk aylıkken S M A tip bir tanısı
Bir buçuk olmuş.
Milli takımda, milli takımda ay yıldızı formayı giyen çocuklar.
konulmuş bir bebeğimiz. Bravo.
Üniformayı giyen bir adamın yirmi sekiz aylık evladı için elin Uruguaylısı bir şey yapmış.
Diyarbakır'da uzman çavuşun oğlu.
Evet. O adam orada nöbette diye siz biz burada rahatız. on milyon prim aldınız. iki yüz yetmiş bin eurosu verin bu çocuğa, milleti de uğraştırmayın kardeşim. Hiç kimseyi uğraştırmayın. Muslera'nın <clears throat> formasının parası yol parası olur.
Onu futbolculara ben hep söylüyorum.
Adana Demirspor Başkanımız
Genel futbol. Doğru söylüyorsun.
on milyon euro almışsın abi. on milyon euro almışsın.
Kim için? Muslera için mi söylüyorsun?
iki yüz yetmiş bin eurosu ver abi çocuğa, bitti.
Hayır hayır, milli futbolcuların
Ha, ha, ha,
Bitti abi.
priminden bahsediyor.
Bitti abi.
bravo, bravo. Bravo.
Turnuvada bir şey yapmadınız. Hayır dua alın bari ya. Kupa almadınız.
çok doğru söylüyor. Buradan Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Nihat Özdemir'e sesleniyorum.
Bravo.
Bir uzman çavuşumuz, Diyarbakır'da bir uzman çavuşumuzun, çavuşumuzun, çavuşumuzun oğlu. Konuşamıyorum, boğazım yutkunuyorum.
yirmi, yirmi sekiz aylık bebek ya.
yirmi sekiz aylık bir bebek, iki buçuk aylıkken S M A tip bir tanısı konuyor. Babası Diyarbakır'da uzman çavuş. on bir aydır kampanya Instagram'da canlı yayında devam ediyor şu an. yüzde seksen beşte kampanyası toplanması gereken toplam miktar bir milyon sekiz yüz bin euro. yüzde seksen beşi toplanmış, yüzde seksen beşi. Geriye iki yüz yetmiş bin euro kalmış. Şu anda son on beş gündür skolyozu çok ilerlemiş. Aile Dubai'deki tedavi için on üç buçuk kilo kotası var şu an. Anlık kilosunu söylemek istemiyorum. Sıvıyla besleniyor. Şu an yutma ve sindirme kaslarında sorun olduğu için beslenme sorunu var. Dubai'de tedavi olacaklar. Sayın Nihat Özdemir, Sayın Servet Yardımcı, milli futbolcularımıza sesleniyorum. Şenol Hocam, üç nokta iki milyon euro. Futbolcular, futbolcu kardeşlerim,
on milyon euro prim
on milyon euro prim vardı.
on milyon euro prim aldınız.
aldılar ya.
Lütfen beşer bin, onar bin euro verseniz bu iş biter. Onar bin euro. Buradan Sayın Murat Sancak, Samsun Spor Başkanı, Berna Başkanım, Ahmet Başkanım, Burak Elmas Başkanım, bir
Allah'ın izniyle.
Sayın Ali Koç.
hayır işi. Sayın Ali Koç, Sayın Metin Sipahioğlu,
Sayın Ali Koç.
Ya son safhaya gelmiş
Sayın Ahmet Nur Çebi,
Bir ele
artık, yani son safha
Sergen Hocam.
el atsalar on dakikalık iş ya Ertem dediği gibi.
acil.
Ya lütfen ya, iki yüz yetmiş bin euro milli futbolcular Allah rızası için bakın. Muslera'dan rica ettim. Dedim ki Muslera formanı ver, açık arttırmayla satacaklar.
Uruguay'dan buraya
Hemen destek oldu.
Hemen imzalattı herkese.
Hemen.
Forma geldi, forma.
Hemen destek oldu.
Helal olsun, Allah razı olsun.
Muslera'nın forması. İşte büyüklük burada. Ve bu forma açık arttırmayla satılacak.
Ya topa dokunamıyorsunuz. Bir çocuğun hayatına dokunun ya.
Lütfen ya, buradan milli futbolcularımıza sesleniyorum.
Bir çocuğun hayatına dokunun.
Burak Yılmaz, Arda Turan, hepimizin çoluğu çocuğu var.
Bu arada dünyanın en şerefsiz adamını da açıklayayım.
Hepimiz yardım yaptık.
Dünyanın en şerefsiz adamı da Bu S M A'nın hikayesini biliyor musunuz?
Arda yapıyor devamlı.
S M A hastalığının ilacını buluyor. Bir baba çocuğu hasta olunca bir vakıf kuruyor. O ilaç bulunuyor. Bir vicdansız o vakfı ele geçiriyor. İlacı iki milyon dolar yapıyor.
Ya.
O da dünyanın en şerefsiz adamıdır benim nezdimde.
Aynen öyle. Bu çocuk Alperen nefes alacak.
Çocuklar ölüyor onun yüzünden.
Instagram'a girin bakın. Lütfen e, Nihan Hanım, Nihan Şerbetçi sürekli olarak Instagram'da canlı yayınlar yapıyor. Geçen gün sevgili Emir ve Ceren, e, karı koca, çok sevdiğim iki isim. E, Ömür ve Besat, Behzat Paçalı. Eşkıya dünyaya hükümdar olmazdı biliyorsunuz. Onlar muhteşem eşler ikisi. Canlı yayında ağladılar gecenin üç buçuğunda ya. Tesbihini sattı adam. Tesbihini açık arttırmada verdi.
Şu anda canlı yayındalar zaten orada da.
Tesbihini, tesbihini açık arttırmada verdi.
Arkadaşlar Alperen için olayı
Nihan Şerbetçi, meleksin sen. Kalbinde güvercin besliyorsun. Ee, lütfen Alperen bebek için şu formaya kanalımıza yirmi bin T L için telefon açılmış, kabul etmiyorum. yirmi bine gitmez. iki yüz yetmiş bin euro kalmış. Hadi arkadaşlar, hadi gösterin kendinizi. Ee, bu bebeğimizi gönderelim Dubai'ye. Şimdi Sergen Yalçın Fenerbahçe'ye gidecek deniliyor.
İnşallah.
Sergen Yalçın için böyle bir iddia var deniliyor. Nereden çıkarttınız deniliyor. Ben e, gidecek demiyorum ama Bışar'ın her zamanki gibi kafası böyle başka çalışır bunun.
ben burada ilk defa ilk defa bir şeye katılıyorum ki hiç buna e, aklıma gelmezdi böyle bir şey olacağı.
Abi ben ilk defa doğru yola buldum.
Fotoğrafı versenize.
İlk, ilk defa doğru yola buldum demek.
Böyle bir şey olacağı aklıma gelmezdi. Bak samimi söylüyorum.
Emircan.
Gerçekten.
Başkanla Sergen Yalçın arasında şu anda kara kedi falan yok. Kara tren var ya.
E ben bunu haftalık
O
Kara tren var ya.
sen burada sen burada anlaşma
Kara
Kara tren var.
yapılacak dediği zaman ben mümkün değil dedim.
Bu kara tren, hayır, ben ben dediğimde buzlar eridi diye anlattım.
Ben dedim.
Tamam mı?
E ben farklı duymuştum.
O buzlar erimiş size. Bak altı milyon bile T L bile hazırdı.
Baba bir dakika bir şey soracağım ya. Sen böyle bir cümle mi kullandın ya?
Nedir? Ar- Arkamda dururuz.
İnşallah Burak Elmas Galatasaray'ın Ali Koç'u olmaz.
Evet öyle dedi.
Yayında söyledim.
Abi ayıp ama ya.
Yok ayıp bir
Öyle dedi ya.
Ya ne demek bu ya?
şey yok.
Niye Ali Koç?
Allah aşkına ya.
Abi ne demek Ali Koç dediğimiz koskoca Fenerbahçe başkanı ya.
Bundan güzel dua var mı? E tamam olabilir.
Bunda kötü bir şey yok ki Ali Koç.
Ya Fenerbahçe başkanı Burak, El Burak Elmas diyorum Bışar ya.
Ama sevgili Ertem Şener, Ali Koç'un Ali Koç'un başa...
Ertem kaymak gibisin ha.
Ha şu var, tamam özür diliyorum.
Bışar nasıl konuşuyorsun?
Ben anladım tamam. Ha, tamam yok hayır abi özür diliyorum.
Aydemir abi.
Bir dakika bir dakika Aydemir abiye geçmeden
Aydemir abiyi bağlayın.
Aydemir.
özür diliyorum. Ali Koç'la ilgili söylediğim şeyden dolayı özür diliyorum. Çünkü Ali Koç Fenerbahçe'ye istikrar getirmiştir. Yedinci olmuştur, altıncı olmuştur, üçüncü olmuştur. Bu büyük istikrarından dolayı Ali Koç'u kutluyorum. Her geçen sezon Fenerbahçe başarılarına başarı katıyor. Geçen gün de biliyorsunuz masa tenisinde şampiyon oldular.
Yani Galatasaray'da böyle mi olacak diyorsun?
Çok önemli başarılar bunlar. Ya inşallah olmaz dedik ama Ertem abi dediği için özür diliyorum.
Çok beklersin Turgay abi, çok beklersin.
Ertem Şener'e bak, tenisçi olmuş.
Çok beklersin.
Ya saçmalamayın bu ne ya?
Aa çok yakışıklı.
Ya bu ne ya?
Bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Baba harbi harbi.
Hayallerin oğlum, annenin hayalleri.
Yalnız çok yakışmış
Annenin
Vallahi.
ha, bir şey diyeceğim.
hayalleri.
Ya evet annemin hayalleri.
Evet. Tenisçi olmak tabi.
Tenisçi olmamı çok istiyordu canım annem. Ellerinden öpüyorum.
Ama sakal, sakalsız haliyle yapın, daha fazla, daha yakışmış
Vallahi.
Ben
böyle kaymak gibi.
Vallahi tenisçi olsaymış keşke bak.
ben böyle kaymak gibiyim. Ya Aydemir abiyle arkadaşlar konuştu. Aydemir Akbaş'la.
Ya Björn Borg'a benziyor ama yandan.
Ya hayatta olamam.
Oo.
Yandan benziyor ama.
Bir Aydemir Akbaş'ta Aydemir abiyle telefonda konuşmuş arkadaşlar.
Yandan bakmak lazım.
Bir izleyelim mi Aydemir Akbaş'ta Büyük Galatasaraylı. Önce bugün oy kullanırken fotoğrafını verelim.
Çok filmini izledik onu ya.
Emre bugün bir itirazda bulundu. Bana dedi ki yayına girdiğimde beni kesme dedi. Ee, önce bir fotoğrafını verelim, oy kullanma fotoğrafını.
İnşallah filmlerini anlatmaz ya.
Şimdi abi.